Herkese merhabalar. Bugün Kuzguncuk'tayız. Kuzguncuk'ta yeni pazarlamaya başladığımız portföyümüzün tanıtımıyla alakalı olarak buradayız. Öncelikle buradan biraz semt olarak bahsedecek olursak büyük AVM'lerin, marketlerin, büyük dükkanların girmediği bir bölge. Semt havasının korunduğu, tarihin dokusunun iliklerinize kadar hissedildiği bir yer burası. Ev özelinde bahsedecek olursak gerçekten mükemmel bir terası var. Yaklaşık 65 metrekare bir terastan bahsediyoruz. Boğaz ve köprü manzaralı, hatta iki köprü manzaralı. Dolayısıyla insanın hayatında bazı kendine hediye verdiği dönemler vardır. Siz de kendinize böyle bir hediye vermek isterseniz beni arayabilirsiniz.